Her maç zor. Özellikle şu dönemde her maç zor. Ama iyi hazırlanıyoruz. İyi konsantre oluyoruz. Çok büyük de bir şanssızlığımız var. Çok goller kaçırıyoruz. Öyle zannediyorum akan oyunda Türkiye Ligi'nde en çok gol kaçıran takımız. Bunları düzeltmeye çalışıyoruz. Oyuncularımdan çok memnunum. Çok karakterli, çok değerli oyuncular. Baktığınız zaman 2-2,5 senedir kulübün sıkıntılı dönemlerinde bu çocuklar kulübü sırtlamış, omuzlarına almış, buralara kadar getirmişler, sorumluluk sahibi olmuşlar. Ama bu dönemde başkanımız, yöneticilerimiz gerçekten ellerinden geleni yapıyorlar, yapmaktalar ki ben bunlara çok şahidim. Her puanın değerli olduğu, öyle riskli bir haftalara girdik hepinizin de bildiği gibi. Ben umutluyum, oyuncularımla gurur duyuyorum, onlara teşekkür ediyorum. Daha iyi olacağız. Trabzon maçına gelince çok çok zor bir maç. Trabzon çok iyi bir takım, çok değerli bir camia. Ama bizim kendi evimizde oynuyoruz. Taraftarımızın önünde bu riskli haftalarda onların bizi destekleyeceğini biliyoruz. İyi bir şekilde maça hazırlanıyoruz. Tabii ki gönül ister ki Gökhan da gitsin, Bilal de gitsin. İyi oynayan oyuncularımız gitsin ama orada bir hoca var. Hocanın tercihi var. Ben de şu anda hoca olduğum için hocanın tercihlerine saygı duymak zorundayız. Tabii ki de benim gönlüm Bilal ve Gökhan'ın orada olmasından yana. Hak ettiklerini de düşünüyorum. Ama şöyle de bir durum var. Ne olursa olsun bu sonuçlar, kulübümüzün kaldığı durum, belki biz 5. olsak, 4. olsak daha farklı bir seçim olur. Ama şu anda sıkıntılı durumdayız. Ben her tercihe, her seçime saygı duymak zorundayız. Çünkü orada bir hoca var. Bu çocuklar tercih ediliyor. Tercih yapana saygı duymak zorundayız. Hak ediyorlar mı? Bence sonuna kadar hak ediyorlar.